Merhaba, katı basıncı ile ilgili denememizin video çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımızın çözümüne başlayalım. Bir araştırmacı 16 adet özdeş küp mıknatıs kullanarak aşağıdaki şekli oluşturmuş. Oluşturduğu şekli sırasıyla aşağıdaki 4 işlemi uygulamış. Bu işlemlerde mıknatısları kesikli çizgilerden ayırarak sadece bir parçasını diğer işlemde kullanmış. Hangi işlemler sonucunda oluşan şeklin zemine uyguladığı basınç bir önceki şekle göre azalmıştır diye bana soruyor. Şimdi burada yatayda kestiğimizde burada ağırlık azalıyor. Yüzey alanında herhangi bir değişim yok. Dolayısıyla burada basınç ilk duruma göre, yani bir önceki duruma göre azalır. O zaman biri alacağım ben. İkinciye bakıyorum. İkincide dikine kesiyorum. Bakın dikine kestiğimizde ağırlıktaki azalma oranıyla yüzey alanındaki azalma oranı aynı olduğu için basınç değişmez. Gitti. Sonra bakın dikkat ederseniz gene yatay kesmişim. Ağırlık azalıyor ama yüzey alanı değişmiyor. Bu da basıncın azalmasına neden olur bir önceki duruma göre. O zaman bunu da aldım. Dikine kestik. Bu durumda da gene ağırlıkta ve yüzey alanındaki azalma oranları eşit olacağı için basınçta herhangi bir değişim ilk duruma göre, yani bir önceki duruma göre bir değişiklik olmaz. O zaman burada da basınç değişmiyor. Azalan birinci ve üçüncü işlem. Aşağıda verilen örneklerden hangisi günlük hayatta basıncın kullanım amacı bakımından diğerlerinden farklı özelliktedir diye bana soruyor. Trenlerin tekerleklerinin fazla olması yüzey alanını arttırarak basıncın azalmasına ve raylara zarar vermesine engel olur. O zaman burada azaltıyoruz basıncı. İş makinelerinin paletli olması yüzey alanını arttırıyor, gene basıncı azaltıyor. Kar ayakkabılarının geniş tabanlı olması aynı şekilde yüzey alanını arttırdık. Burada basıncımız azaldı, kara batmayı engelledik. Çivilerin uç kısımlarının sivri olması yüzey alanını azaltarak daha az kuvvetle daha kolay bir şekilde çiviyi çakmamızı sağlar. Burada da amaç basıncı arttırmaktır. O zaman bu diğerlerinden farklı. Dik konumdaki tuğla şekildeki gibi itiliyor. Bu sırada farklı konumlarda iken tuğlanın anlık fotoğrafları kaydediliyor. Tuğlanın zemine uyguladığı basıncın tuğlanın konumuna göre değişimi hangi seçenekteki gibi olur diye bana soruyor. Şimdi buradan tuttuk, itmişim. Burada bir ucu değiyor. Sonra gene diğer taraftaki bir ucu değiyor. Burada da tamamen yatmış. O zaman ne olmasını beklerim ben burada? Şu durumdan itibaren yüzey alanı azalmış. Bakın şurada azalmış, basıncın burada artması gerekiyor. Şu 2'den 3'e geçerken burada bu ucu değiyor, diğer ucu değiyor. Burada değen uçlar farklı ama yüzey alanları aynı olduğu için basıncın aynı kalması gerekiyor. Bu tarafta yüzey alanı arttı. O zaman basıncın azalması gerekiyor. Kontrol edelim. Şimdi birinci ve dördüncü duruma göre basıncı mutlaka Azalması gerekir. Aynı vermiş götür. Basıncı arttırmış götür. Azalmış. Azalmış. Tamam. İkisi kaldı. Devam edelim. Şurada ikinci ve üçüncü konum arasında değen yüzeyler birbirinden farklı ama yüzey alanları görsel üzerinde aynı olduğu gözlemlenebiliyor. Dolayısıyla yüzey alanlarının aynı olması gerekiyor ve basıncın buradaki birinci ve buradaki dördüncü konuma göre daha fazla olması gerekiyor. Bakın dikkat ederseniz burada daha az zaten. Eledim. Cevabımız D şıkkı. Metehan ve Yusuf Jenga oyunu oynamaktadır. Buna göre hangi hamlelerde kürenin zemine uyguladığı basınç artmıştır diye bana soruyor. Hemen bakalım. Birinci hamlede Metehan en alttan bir parçayı alıp kulenin üstüne yerleştiriyor. Alttan çektim, yüzey alanını azalttım. Ağırlık aynı kaldı. O zaman bu basıncı arttırır. Bunu aldım. Yusuf ortadan bir parça çekiyor, kulenin üstüne koyuyor. Bak, ortadan çektin, alttaki yüzey alanını değiştirmedin. Üste koydun, ağırlığı değiştirmedin. O zaman basınç değişmez. Metehan kule dışından bir parça alıp kulenin üstüne koyuyor. Yüzey alanı aynı, ağırlığı arttırdın. O zaman basınç artar. Yusuf altta yakın bir yerden bir parça alıp kulenin üstüne yerleştiriyor. Yüzey alanını değiştirmedin. Üste koyduğun için ağırlığı değiştirmedin. Basınç değişmez. O zaman birinci ve üçüncü hamle. Birbirine yapışabilen ve özdeş küplerden oluşan şekildeki sistem ile sistemin yere yaptığı basıncın grafiği bize verilmiş. Küp sistemine ayrı ayrı 3 işlem uygulanıyor. İşlemler sonucunda oluşan basınç grafiği aşağıda bize verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yapılan işlemler sonucunda görülenlerden biri olamaz diye bana soruyor. Şimdi şuradaki küpleri bir saydım. 4, 8, 12, 16 tane küpüm var. Yüzeye değen 4 tanesi. Bakın basıncı biz kolaylıkla şu şekilde hesaplayabiliriz. Ağırlık bölü yüzey alanı. Burada gidip de G ya da S ifadelerini kullanmanıza gerek yok. Kaç tane küp var? Say. Yüzey alanı kaç taneyi temas ettiriyorsun? Say. Hemen birbirine böl. O zaman basınç burada 4. Bakın 4P 4. Şimdi tek tek şıklara bir bakalım. 1, 2, 4, 6, 10. 10 bölü 2, 5. 5 olan var mı? Var. Eledim. 1, 2, 3, 4. 4 de burada 8, 12. 2 tanesi değmiş. 12 bölü 2, 6. 6 olan yok. Bak cevabı bulduk ama diğerlerine de bir bakıp emin olalım. 3, 6, 9, 12. 12, 3 tanesi değiyor. 12 bölü 3, 4. 4 var mı? Var. Ele. 4, 8, 12. Kaç tanesi değiyor? 4 tanesi. 12 bölü 4, 3. Var mı? Var.
Bir öğrenci özdeş tuğlalar bir kap ve bir miktar kum kullanarak aşağıdaki düzenekleri hazırlamış. Bu düzeneklerde tuğlaların kumdaki durumlarını göstermek için aşağıdaki tabloyu hazırlamış. Buna göre tabloda boş bırakılan bölgelere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diye bana soruyor. Şimdi ne yapmışım ben? Yatay koymuşum, sonra bunu dik yapmışım. O zaman ikinci durumda ağırlık aynı kalır. Yüzey alanı dikkat ediyorsanız azaldı. O zaman basıncın artması gerekiyor. Yani şunun mutlaka 2'den büyük olması gerekiyor. Devam edelim. Sonra üçüncü durumda üstüne koymuş birinci düzeneye göre. Birinci düzeneye göre batma miktarı iki katına çıkmış. Ağırlık arttı. Yüzey alanı bakın dikkat ederseniz değişmiyor. Sabit kalıyor. O zaman şu şıkkı da eledim. Üçüncüsüne bakalım. Üçüncüsünde ne yapmışım ben? Bu sefer birincisine göre yan çevirmişim. Bir de ne yapmışım? Yanına bir tane daha koymuşum. O zaman ben basıncı iki katından daha fazla arttırıyorum. Çünkü bir ağırlığı iki katına çıkarttım. Bir de yüzey alanını ne yaptım ben burada? Azalttım. O zaman ne olması gerekiyor? Şurada 2 santim batıyorsa bunun 4 santimden de daha çok batması gerekiyor. Götürdüm, burada sadece 4 santimden daha çok batan 6 var. 5. Katı cisimler bulundukları yüzeye kuvvet uygular. Bu kuvvet etkisi ile basınç oluşur. Cismin yüzey alanı arttıkça uyguladığı basınç azalır. Bir kalem şekildeki gibi baş parmağımız ile işaret parmağımız arasında eşit kuvvet uygulanarak sıkıştırılırsa işaret parmağının acıdığı hissedilir. Bu durumu aşağıdakilerden hangisi en iyi açıklar diye bana soruyor. Şimdi bakalım şöyle ne yapmışız biz bunu bastırmışız. Burada eşit kuvvet uyguluyorum ama buradaki bastırmada şöyle çevireyim, ters tutmayayım. Buradaki benim işaret parmağımda oluşan basıncın daha büyük olmasının nedeni buradaki kalemin uç tarafının yüzey alanının daha az olması, yani daha sivri olması. Bakalım. Baş parmak tarafında daha büyük kuvvet. Hayır, kuvvet aynı zaten, götür. Kalemin baş parmağa temas eden yüzeyinin geniş olması işaret parmağında acı hissedilmesine neden olmuştur. Şimdi buranın geniş olması burada daha az bir acı, uç tarafın sivri olması daha az bir yüzey alanına sahip olması daha büyük bir acı hissedilmesine neden oluyor. Şimdi burada yarıda bırakmış. Tamam, buradaki ifade doğru ama tam en iyi açıklayanı bulmam gerekiyor. Bu kalsın kenarda bir. Kalemin işaret parmağını temas eden yüzeyinin baş parmağı temas eden yüzeyden küçük olması. Bak burada iki yüzeyi kıyaslamış. Bu durumda da işaret parmağında acı hissedilmesine neden olmuş. Bak yukarıdakine göre daha net bir açıklama. İki yüzey arasındaki kıyası bana çok güzel bir şekilde vermiş. Bir de D'ye bakayım. Kalemin baş parmağı uyguladığı basıncın işaret parmağına uyguladığı basınçtan fazla olması. Baş parmaktaki basınç daha az.
Yere temas eden yüzey alanları eşit K, L, M cisimlerinin yere yaptığı basınçları gösteren grafik bize verilmiş. K, L, M cisimlerinin bazı bölmeleri çeşitli şekillerde kesilip çıkartılıyor. Oluşan basınçlar aşağıdaki grafikteki gibi oluyormuş. Yani basınçlar burada eşitlenmiş. Gri renk ile taranan bölümler kesilip çıkartılan bölümleri gösterdiğine göre son durumda cisimlerin görünümleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye bana soruyor. Son durumda ben bunları 3P'ye eşitlemişim. Şimdi 6P'yi 3P'ye eşitleyeceksem ben eğer, o zaman ne yaparım? Bunun ağırlığının yarısını azaltırım, yüzey alanını aynı tutarım. Bakayım. Olabilir. Olabilir. Bunu da bak ağırlığından az miktarda almışım. O zaman yarıya inmez. Götür. Olabilir. Şimdi diğerine bakayım. 5P'yi de ne yapmışım ben? 3P'ye indirmişim. O zaman bunun da ağırlığının bir miktarını ne yapmam gerekiyor benim? Azaltmam gerekiyor. Çünkü bu cismin yüzey alanları birbirine eşitmiş. Hemen bakıyorum. Şimdi yarısını alsam 2,5P olacak. O zaman yarısından biraz daha az miktarını kesmem gerekiyor. O zaman yarısından daha az. O zaman bu olabilir. Bu olabilir. Bak şimdi burada dikine kesersem ben eğer yüzey alanını da azaltıyorum, ağırlığı da azaltıyorum. Burada basınç değişmez. Bu şıkkı da götür. Geldik L'ye. L'de 2P'den arttırmışım, 3P'ye çıkartmışım. Ha, üstüne bir şey ekleyemeyeceğime göre demek ki ne yapacağım ben burada? Yüzey alanını azaltacağım. L'de yüzey alanı zaten şu azaltmıyor. Ağırlığı azaltıyor. Bu durumda basınç azalır. Bak şuradan kestiğimde yüzey alanı daha az kaldı. O zaman bunun basıncı artar. Şu şekilde olabilir. Katı basıncı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. Katı cisimler basıncı aynı büyüklükte iletir. Bakın katı cisimlerin basıncı iletme özelliği yoktur. Katı cisimler üzerlerine uygulanan kuvveti aynen iletirler. Dolayısıyla bu yanlış. Ama emin olayım. Katı basıncı uygulanan kuvvetin büyüklüğüne bağlıdır. Evet, kuvvet artarsa basınç artar. Katı basıncı cismin yüzeyle temas eden alanına bağlıdır. Doğru. Yüzey alanı artarsa basınç azalır. Katı cisimler üzerine uygulanan kuvveti aynı büyüklükte ve aynı yönde iletir. Doğru. Basınç birim yüzeye etki eden dik kuvvet olarak tanımlanır. Bir öğrenci basınçla ilgili aşağıdaki deneyleri yapıyor. Şekil 1 ve şekil 2'deki gibi özdeş çivi çakılı düzeneklerde özdeş topları eşit kuvvetle bastırıyor. Birinci şekildeki topun patladığını ama ikinci şekildeki topun ise patlamadığını görüyor. Buna göre verilen deneylerdeki değişkenler aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir? Şimdi iki düzeneğe baktığımda birbirinden farklı olarak ben ne görüyorum? Burada çakılan çivilerin sayılarını görüyorum. Bu da yüzey alanını değiştirir. Dolayısıyla burada benim bağımsız değişkenim birbirinden farklı olan yüzey alanı. Peki bu işten ne etkileniyor? Topa etki eden basınç etkileniyor. O zaman buradaki basınç da benim bağımlı değişkenim. Bakıyoruz hangi şıkta bu var? A şıkkında.
Günlük hayatımızda birçok alanda basıncın etkisiyle karşılaşırız. Bu durumlar bazen hayatımızı kolaylaştırırken bazen de zorlaştırmaktadır. Aşağıdaki örneklerden hangisi basıncı azaltarak günlük hayatımızda kolaylık sağlar? Basıncı azaltan bir şey arıyorum. İş makinalarında ve tanklarda teker yerine palet kullanılması. Evet, bu durumda yüzey alanını arttırıyorum. Bu da benim basıncımı azaltıyor. A şıkkından buldum. Bazı kamyonlarda yerle temas etmeyen arka tekerlerin gereken durumlarda yere temas etmesi veya etmemesi istenir. Bu teknolojiyle ilgili ifadelerden hangileri söylenebilir diye bana sormuş. Batma riski olan yerlerde basıncı azaltarak batmayı önlemek için kullanılır. Evet, buradaki tekerleri indirirsin. Yüzey alanını arttırmış olursun. Bu durumda da basınç azalır, batmayı engellersin. Yere etki eden ağırlığı değiştirmek için kullanılır. Hayır, burada yere etki eden ağırlığı değiştirmek için biz bunu kullanmıyoruz. Buradaki amaç bu değil. Yere temas eden yüzeyi azaltıp bu durumda basıncın artması gerçekleşir. Şimdi burada ne yapıyorsun sen? Tekerlekleri yukarıya kaldırdığında yere temas eden yüzey alanını azaltıyorsun. Bu durumda da basınç artıyor. Bu da doğru bir ifade. Amaç bu değil ama bu olayı gerçekleştirdiğimizde basınç azalıyor. Yüzey alanları D, E, F ve ağırlıkları P, R, T olan 3 farklı cisim oluşturulacakmış. Bu cisimlere ait yüzey alanı ve ağırlık grafiği aşağıda bize verilmiş. Oluşturulacak bu cisimler ve kendi aralarındaki kıyaslamaları ile ilgili ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Bak, kesinlikle dediği için her ihtimalle benim burada düşünmem gerekiyor. Birinci önermeyle başlayalım. Cismin ağırlığı T. En fazla ağırlığı aldım. Yüzey alanı D. En küçük yüzey alanını aldım. En büyük basıncı cisim oluşturur. Evet bak, ağırlık en büyük, yüzey alanı en küçük. Bu durumda en büyük basınç oluşur. Bu doğru kesinlikle. Cismin ağırlığı R. En küçük ağırlığı aldım. Yüzey alanı F. En büyük yüzey alanını aldım. Bu durumda da oluşacak basınç en küçüktür. Bu da kesinlikle doğru. Çünkü ağırlık en az, yüzey alanı en çok. O zaman oluşabilecek basınç en küçüktür. Ağırlığı P şu. Yüzey alanı E olacak şekilde bir sistem oluşturmuşum. Yani P ile E. Ağırlığı R, yüzey alanı D. Ağırlığı az, yüzey alanı da az. Daha fazladır diyor bu sistemde. Şimdi şu sistemin basıncı bundan daha büyük diyor. Ben buradaki ağırlıklar arasındaki oran miktarını, yani buradaki şöyle ifade edeyim size, P ile R'nin ağırlıkları arasındaki oran miktarını ya da buradaki E ile D arasındaki yüzey alanı miktarını oransal olarak bilmediğim için ben kesinlikle bu bundan büyüktür ya da bu bundan küçüktür diye bir yorum yapamam. Dolayısıyla bu kesinlikle doğru olmaz.
Ne oldu cevabımız? 1 ve 2 B şıkkı. Kenar uzunlukları belirtilen dikdörtgenler prizması şeklindeki özdeş 3 tahta blok bize veriliyor. Tahta bloklardan görseldeki gibi gri parçalar simetrik olarak kesilip çıkartılıyor. Kesilen parçalar çıkartıldıktan sonra kum zeminin üzerine konuluyor. Cisimlerin kum zeminin üzerindeki batma miktarları grafikteki gibi oluyormuş. Buna göre verilen durumlardaki tahta bloklar grafikte K, L ve M ile gösterilenlerden hangilerine ait olabilir? Şimdi ben ne yapmışım bunu? Dik koymuşum, şuradan kesmişim. Yani yarısını aldım, ağırlığının yarısı gitti. Şimdi burada da ağırlığının yarısını alıyorum, burada da ağırlığının yarısı. O zaman buradaki 3 durumda da ağırlığının yarısını ben alıyorum. Peki yüzey alanlarında nasıl bir değişim var? Kontrol edelim. Şimdi burada yüzey alanı 3 santim bak, çünkü şu yüzey 3 santim. Şuraya üstüne yazdım. Buraya bakıyorum 8 santimken yarısını kesmişim. Şunların eşit olduğunu bana söylüyor. O zaman buradaki yüzey alanı 4 santim. Buraya bakıyorum yüzey alanı 8 santim. Şimdi o zaman bu durumda yüzey alanı en küçük olanın, yani birinci durumun basıncının en fazla olması gerekiyor. O zaman şu L'nin birinci durum olması gerekiyor. Ha, direkt cevap çıktı. Ama bir kontrol edeyim. Sonra yüzey alanı en büyük olan üçüncü durumun en küçük basınç olması gerekiyor. M. Doğru. Zaten diğerine de K kaldı. Bir öğrenci evlerinde bulunan koltuğun ayaklarının parkelerde iz çıkardığını gözlemliyor. Öğrenci firmaya koltuğun parkelerde iz çıkarmaması için önerilerini yazıyor. Aşağıdakilerden hangisi koltukta yapılacak değişikliklerle ilgili önerilerden biri olamaz diye bana soruyor. Şimdi buradaki parke zeminde iz çıkartmasının nedeni basıncının fazla olması. O zaman burada iki şey yapabiliriz. Ya buradaki koltuğun ağırlığını azaltacağız ya da koltuğun yere değen ayaklarının yüzey alanını arttıracağız. Bakalım. Ayak sayısı arttırılırsa yüzey alanı artar, basınç azalır. Bu doğru. Daha hafif malzeme kullanırsak ağırlığını azaltırız koltuğun. Bu da daha az basınç yapar. Doğru. Ayaklar arasındaki mesafeyi azaltmak diyor. Şimdi ayakların arasındaki mesafeyi arttırmak ya da azaltmak basıncı değiştirmez. Kalsın kenarda. Yere temas eden ayak taban yüzeylerini daha geniş yapmak. Yani yüzey alanı artıyor, basınç azalır. O zaman bu da amacımıza uygun. Bilgi. Katılarda basınç cismin temas eden yüzey alanı arttıkça azalır. Doğru. Katılarda basınç cismin ağırlığı arttıkça artar. Bu da doğru bir bilgi. Öğrenci bu bilgileri test etmek için farklı ağırlıklar, oyun hamuru, eşit ağırlıklı ve yüzey alanları farklı iki tahta kullanıyor. Buna göre öğrenci yukarıdaki işlemlerden hangilerini bir arada kullanmalıdır diye bana soruyor. Şimdi birinci bilgiyi test etmek için birinci bilgimiz neydi? Temas eden yüzey alanı arttıkça basınç azalır diyor. O zaman temas eden yüzey alanlarını farklı seçmem gerekiyor. Ancak ağırlıkları aynı olacak.
Geniş tahtanın üzerine 50 Newton koydum. Tamam. Dar tahtanın üzerine de aynı ağırlığı koymam gerekiyor. O zaman 1 ve 2 birinci bilgiyi test eder. İkinci bilgide ağırlık arttıkça basınç artar diyor. O zaman burada yüzey alanını aynı alacağım. Ağırlıklarını farklı alacağım. Hemen bakalım. Yüzey alanı aynı, ağırlıkları farklı 1 ve 3 var. A şıkkı. Bir öğretmen taban yüzey alanları eşit, ağırlıkları farklı olan tuğlalarla bir etkinlik yapıyor. 1, 2 ve 3 numaralı tuğlaları aynı özellikteki sünger bir zemin üzerine K ve L düzeneklerindeki gibi yerleştiriyor. 1 numaralı tuğlanın ağırlığı en fazla olduğuna göre düzeneklerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi 1 numaralı tuğla en büyükmüş. Tabii ki ağırlık olarak yüzey alanları aynı. Hemen bakalım. Oluşturduğum düzeneklerde 3 tuğladan aynı sayıda kullanmışım. Yani buradaki toplam ağırlık ile buradaki toplam ağırlık birbirine eşit. Zaten başlangıçta bunların taban yüzey alanları da eşitti. Yani kırmızı tuğlayla buradaki mavi tuğlanın yüzey alanları da eşit. O zaman ağırlık eşit, yüzey alanı eşit. O zaman buradaki basınçlar birbirine eşittir. K düzeneğinde süngere daha fazla kuvvet uygulanır. Kuvvet dediğimiz şey ağırlıktır. Buradaki iki düzenekteki ağırlık da birbirine eşit. Dolayısıyla yanlış. L düzeneğinde süngere uygulanan basınç daha fazladır. Hayır. Ağırlık aynı. Yüzey alanı aynı. Basınç aynı. Gitti. K ve L düzeneklerinin sünger zeminde batma miktarları aynıdır. Evet, basınçlar aynı olduğu için batma miktarları da aynıdır. Aşağıda aynı ağırlıkta 3 farklı kum saati bize verilmiş. Kum saatleri ters çevrildikten sonraki andan itibaren kumlar bitene kadar saatlerin zemine uyguladığı basıncı gösteren grafik aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye bana soruyor. Şimdi buradaki katı basıncını belirleyen şey ağırlık ve yüzey alanı. Hemen şöyle yazdım. Ağırlık bölü yüzey alanı. Ağırlıklar aynı, etkisiz eleman 1 aldım. Yüzey alanına bakarak ben basıncına karar vereceğim. Ters çevirdiğimde başlangıçtan son ana kadar ağırlıkta bir değişim olmayacağı için burada ben ilk durumdan son duruma kadar basıncın sabit kalmasını bekliyorum. Peki hangisinin basıncı daha büyük? Burada yüzey alanı küçük olan birincisinin basıncının daha büyük olması gerekiyor. O zaman 1 tepede olacak, 3 en aşağıda olacak. Bu da 5. Dikdörtgenler prizması şeklindeki özdeş kitaplar kullanan bir öğrenci düzgün bir zemin üzerine kitapları şekil 1 ve şekil 2'deki gibi koyuyor. Şekil 1'deki kitapların yere yaptığı basıncı şekil 2'deki kitapların yere yaptığı basınçlarla karşılaştırmak istiyor. Tamam. Öğrencinin amacına uygun olarak hesaplama yapabilmesi için niceliklerden hangilerini bilmesi gerekir diyor. Şimdi baktığımda buradaki birinci düzenekte 4 kitap var, ikinci düzenekte 5 kitap var. Şimdi basıncı bulabilmek için ağırlık ve yüzey alanını bilmem gerekiyor benim. Kitabın ağırlıklarını bilmem gerekiyor. Tamam.
Kitabın taban alanını bilmem gerekiyor. Evet. Yani taban alanıyla kastımız şuradaki alan. Bak şurada bana vermiş. Bir de bunu yan koymuşum. O zaman yan taban alanını da bilmem gerekiyor. Dolayısıyla buradaki 3 ifadeyi de bilmem gerekiyor. Ahmet Bey piknik için aracını toprak zeminden oluşan otoparka bırakıyor. Aracının yanına aynı model iki araç daha park ediyor. Piknik sonrası aracına giden Ahmet Bey yanındaki araçların kumda bıraktığı teker izlerini görüyor. İzlerin aynı genişlikte fakat farklı derinliklerde olduğunu fark ediyor. Yani yüzey alanları aynı demek istiyor bana. Ahmet Bey'in izlenimlerinden, ifadelerden hangileri çıkartılabilir diye bana sormuş. Birinci araçta bulunan yük miktarı daha fazladır. Şimdi birinci aracın izine baktığımda ikinci araca göre daha derin, daha koyu bir ton görüyorum. Dolayısıyla bu daha derinde demek. O zaman yüzey alanı aynıysa demek ki bunun ağırlığı daha fazla ki basıncı daha fazla olmuş. Bunu aldım. İkinci aracın toprağa uyguladığı basınç daha azdır. Evet, bu nedenle daha silinik, daha küçük bir iz bırakmış. İkinci aracın tekerlekleri daha dişlidir diyor. Şimdi bakın ben bu tekerleklerin dişli olup olmadığını buradaki görsele bakarak çıkartamam. Burada sadece yüzey alanını görebiliyorum ve bu yüzey alanına bağlı olarak batma miktarındaki değişimi görebiliyorum. Yani ağırlığı ölçebiliyorum. Tekerin yapısıyla ilgili herhangi bir bilgi yok burada. Birinci aracın toprağa uyguladığı basınç daha azdır, aksine daha fazladır. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. 12. video çözümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.